Melania Trump'tan Uluslararası Kadınlar Cesaret Ödülünü alan, onu tanıyan herkesin de gönlünün bütün ödüllerini verdiği, çünkü hayatını çocuklarla mücadeleye adayan bir kadın.
Karşılaştığım kişinin istismarcı olduğunu bilemezdim. Onunla karşılaştığım an çocuklara ne yaptığını çok iyi bilirler onlar. Alçaktırlar çünkü. Çok ciddiydi yaşadıklarımız ama çocuklarıma yaşatılanlar da e, maalesef birileri istismara uğrayan çocukların sesini duysun. Ben bu çocukların sesini duyurabileyim. Bu mücadelede onlarla birlikte yaşayarak ne çileler çektiklerini görerek başka çocuklar için de mücadeleye başlama kararı aldım.
Saadet Özkan Efe çok çok önemli biri. Benim gönül defterimde en büyük hayranlıkla takip ettiğim kadınlardan biri. Bu gece onunla konuşuyor olmak ayrıca bir özellik ve güzellik. Eminim ki onu takip eden herkes aynı şeyi düşünüyor. Bu arada bu sadece benim takdirim değil ki benim takdirimin zaten ne kıymeti var? O ayrı mesele ama iki bin on yedide Melania Trump'tan, yani Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın böyle seçimiyle e, Uluslararası Kadınlar Cesaret Ödülünü alan ama hakikaten onu tanıyan herkesin de gönlünün bütün ödüllerini verdiği, çünkü hayatını çocuklarla mücadeleye adayan bir kadın. Uluslararası Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği'nin kurucu başkanı ve aktif başkanı ve nerede bir çocuk sesi kıstırılmak, kapatılmak istense onlar yanlarında, nerede bir aile hakkını arayamasa bir çocuk için onlar orada feryat figanlar. Ee, böyle görünce size yüreğimin bütün çiçeklerini veresim geliyor. Nasıl destekleyebiliriz? Yani soracağım çok şey var size. Hem kendi çocuklarımız için, hem dünya çocukları için, hem yaptıklarınız için. Ama önce biraz, önce sizi biraz tanısak. Bu mücadele nasıl başladı?
Ee, biz e, çocuklarımla işte ilk başta izleyicilerimize de anlattık. E, bir köy okuluna yolum düştü. E, aslında daha önce bir kamu kurumundaydım ben. Orada yönetim kademesindeydim. Ee, insan hep üretir ya, sonra da böyle bir yerde durursunuz, hayır dersiniz. Yani benim bu değil, istediğim bu değil. Benim bir mesleğim daha var, öğretmenlik. Ben ayrıca iletişim mezunuyum. Ee, o köy öğretmenliği hayali, insanın hani bir köyü olmadığında da çocukken okulda arkadaşlarınız anlatır ama sizin köyünüz yoktur. Böyle içinizde böyle bir yer.
Hmm.
Hepimiz çocuk olduk ya, özenirsiniz arkadaşlarınıza. Ee, mesela ben köy ekmeğini çok severim. <laughs> Sebebi de herhalde o köy e, arzusu, o çocukluktan kalan bir şey. Ee, sonra e, İzmir'in bir köyüne yolum düştü. İyi ki de düştü. Ee, ama ben oraya gittiğimde çok başka hayallerle gitmiştim. Ee, sanki zamanı da geri almıştım. Bir Benjamin Button filmi vardı biliyorsunuz, zamanı geri alıyor. Ee, Oraya gittiğimde çok heyecanlıydım ama e, karşılaştığım kişinin istismarcı olduğunu bilemezdim. E, yirmi iki seneden beri aynı köydeydi. Onunla karşılaştığım anı hiç unutmuyorum ve şu anda e, davalarda da e, hep o yaşadığım an aklıma geliyor. Çünkü istismarcılar kendilerini çok iyi anlatırlar, çok iyi imaj verirler. Siz e, bir yerinize hayır ya asla yapamaz dersiniz. E, ele güne karşı öyledirler ama çocuklara ne yaptığını çok iyi bilirler onlar. Alçaktırlar çünkü. Biz e, öğrencilerimle mücadeleye başladığımda e, o okula başladığım zaman ilginç bir biçimde ilk haftalarda yüreğimde tuhaf bir his olmuştu ama ben onun istismar olduğunu değil, çok başka tuhaf bir hissiyat yaşamıştım. Ama ne olduğunu açıkçası çözememiştim. E, zaman aldı benim istismarı ortaya çıkarmam. Çünkü çocuklar, öğretmenlik sadece sınıfa girip çıkmak değil, öğretmenlik o çocuklara kendini adamak, vakit geçirmek, onların dertlerini dinlemek, sadece okulda değil, aslında o köydeki insanları da dinlemek, onların evlerine ziyaret etmek, onların yokluğunu görmek, sıkıntısını çekmek.
Hı.
Öğretmenlik bu. Ee, ben e, hayatımın en zor günlerini orada yaşadım ama en insani ve bugün beni bu yapan değişimi de ben orada yaşadım. O yüzden e, orası, o köy benim köyüm. Yani ben gittiğimde oraya ait işte kıvırması, böreği, pişisi beni kapılarda ağırlıyorlar. Benim bir e, köyüm var artık. E, çocuklarım bana e, yirmi üç Nisan'a hazırlanırken onlarla böyle drama çalışmaları yaptık. Ben biraz kuralların dışına çıkan, müfredatın dışına çıkan bir öğretmenim. E, çok güzel vakit geçiriyorduk. Terslikleri görmeye başladım. O gözlemek, e, bir şeyi hissedebilmek e, ve o lojman, e, o istismarcının, ben ona öğretmen demiyorum, istismarcılar inanılan, güvenilen meslek dallarının içine giren vatan hainleridir. Net söylüyorum. Onlar işte e, bir din görevlisi yerine geçerler, bir öğretmen kılığına girerler. Onlar işte bir asker, polis, bugün işte bir olay oldu. İnandığımız yerlerin içine girerler. E, toplumda statüsü olan yerlere girerler. E, ama e, onlar vatan haini gibidirler. Çocuklarımıza dokunurlar. O yüzden de e, ben öğrencilerim bunu yaşadığında e, gerçekten e, öğrendiğimde çok ağırdı. E, çok uzun, e, anlatması saatler alacak bir durum bu. E, ve biz E, ben jandarma komutanlığına giderken çocuklarım bana yaşadığı e, maalesef ki istismarı anlattıklarında e, derinden sarsılmıştım. Olay örtbas edilmesin diye de e, doğruca e, jandarma komutanlığına savcılığa, savcıya bildirmek için oraya intikal ettim. Çok zordu. E, zor bir mücadeleydi. Gerçekten çok tehdit aldım o dönem. E, bana öyle şeyler söylendi ki işte emekli ederdik, e, olayı örtbas etseydik, şöyle böyle ve ben o zaman dedim ki ben sizlerin torunlarının, çocuklarınızın hayatını kurtardım. O yüzden de yapmamız gereken bildirim yükümlülüğünü yerine getirmektir. Emekli ederek adalet sağlanmaz. Adalet e, gerekli mercilere bildirilerek bu kişiyi toplumdan men ederek e, sağlanmalı dedim. Çok ciddiydi e, yaşadıklarımız ama çocuklarıma yaşatılanlar da e, maalesef ki çok acıydı. Defalarca dinlendiler. Ruh sağlığı kalıcı mı dediler. Ömür boyu mu kalıcı dediler. E, adli tıpa gittiler. Başka bir hastaneye gönderildiler. Korkunçtu yaşanılanlar. E, o yüzden de e, çocuklar Disneyland'a gitmiyor dedim. Bu çocuklar Disneyland'a gezmeye gitmiyor. Bu çocuklar ruh sağlığı kalıcı mı değil mi diyorsunuz. Zaten anlattıra anlattıra kalıcı hale getirdiniz dedik ama e, benim çocuklarım konuştu. Bütün ayrıntıları konuştular, anlattılar. E, seksen üç yıl aldı e, ve bu mücadelede onlarla birlikte yaşayarak ne çileler çektiklerini görerek başka çocuklar için de mücadeleye başlama kararı aldım. Kendim gibi insanlar, bizler gibi insanlar bu mücadeleye katıldı. Yolumuz, e, bugün de size anlattım. E, yine e, Genel Başkan Yardımcımız Yücel Ceylan'la kesişti. E, burada bir insanlık mücadelesi var. Biz hepimiz birbirimizi buluyoruz. E, eşlerimiz, ailemiz, çocuğumuz aslında her biri bize bir hediye gibi. Yüce Mevlam'ın bir hediyesi gibi. E, ve bu mücadeleye başladığımızda her yere yazdım. E, bütün e, <laughs> siyasi e, partilere yazdım. Hepsine yazdım. Bu siyaset üstü bir olay. Ama anladım ki e, bizlerin birbirini bulması lazım. E, çok zordu. Kapılar çok kapandı. Görmezden gelinmeye çalışıldı bu durum. E, o zamanlar e, maalesef ki insanlar belki bu kadar bilmiyordu. Farkındalık bu kadar yoktu. Toplumun bu kanayan yarası görmezden geliniyordu. E, o dönem aralığında e, sizin sorduğunuz soru e, çok iyiydi. Nasıl gelip gördüler sizi? Amerika'dan Cesur Kadın Ödülünü nasıl aldınız? E, inanın e, hep dileğim şuydu, gece de dualarım şuydu. Birileri çocuklarımın sesini duysun. Birileri istismara uğrayan çocukların sesini duysun. Ben bu çocukların sesini duyurabileyim. Bana bir bir şey, bir şey çıksın ortaya, bir şey olsun, bir şeyler olmalı diye e, çok yalvardım e, Mevlam'a. O dönem aralığında geldiler. Dediler ki sizi izledik.
Onlar da ağladı.
Kim geldi?
E, o zaman Holly Bess'le John Bess, e, büyükelçi, o dönemin o dönemin Amerika Büyükelçisi geldi.
Kim geldi?
E, biz sohbet ederken onlar çok ağladılar. Ben gözyaşlarının ortak olduğuna, insanlığın ortak olduğuna inanan biriyim. E, aslında dünyada sınırlar yok ve bu yeni çağda da hiçbir kötülük gizli kalmıyor. Artık her şey ortaya çıkıyor. Öyle bir dönemdeyiz. Sonrasında e, ülkemizde Cesur Kadın Ödülü için e, finalistler var. Güldüm ben. Güzellik yarışması mı bu, ne finalisti falan dedim. E, o da dediler ki hocam on binlerce kadın, e, dünyanın her yerinde mücadele eden kadınlar var.
Hmm.
Biz sizi de oraya aday göstermek istiyoruz eğer kabul ederseniz. E, yani e, sadece görünür kılmak ve mücadeleniz gerçekten çok kıymetli e, çocuklar için. Bu birçok insana da ilham verecektir, cesaret verecektir. Bizim ülkemizdeki, dünyadaki birçok kadına, birçok insana da cesaret verecektir dediler. Olur dedim e, ama e, bu Cesur Kadın Ödülü aslında benim ödülüm değil, mücadele eden çocukların ödülü dedim. Bu benim ödülüm değil, ben cesur bir kadının değilim, ben yapmam gerekeni yapan vicdanlı bir insanım dedim. Hala da kendimi cesur görmüyorum. E, gördüğüm vicdanlı bir kadınım ben. Herkeste vicdan e, aslında Yüce Mevlam'dan bize kalan bir parçadır. Ve biz o parçayı korursak insanlara da faydalı oluruz. Hiçbir şeyi örtbas etmeyiz. Hiçbir şeyi görmezden gelmeyiz. Bir yanlışlık varsa da onu bildirir, onun için mücadele ederiz. Bu çok kıymetli. Ee, sonra e, aylar geçti, haber geldi. Siz Cesur Kadın e, ödülüne layık görüldünüz e, ve misafirimiz olmak ister misiniz? E, dedim ki bir kısım bana çok tepki gösterir, bir kısım şöyle boş ver Saadet, sen bir mücadele veriyorsun ve e, seni görmezden gelen birçok insan da görecek. E, dolayısıyla burada çocukların sesini de duyurmuş olacaksın. Sonrasında gittim oraya. E, Melania Trump vardı. E, orada on iki kadınla tanıştım. Kadınlar kendi köylerindeki kadınları kurtarmak için mücadele edip evi yakılmış bir kadın da vardı orada. Yine yüzüne e, maalesef kezzap atılmış, e, yakılmış bir kadın yine kadınlar için mücadele ediyordu. Yine küçücük bir kız çocuğu erken e, evlendirilen, zorla e, istismar edilen çocuklar için mücadele etmiş e, bir kız vardı. Hepimiz birbirimizle tanıştık. Savaştan çocukları kurtaran bir rahibe de vardı. E, yine bir cennet vardı, Müslüman kadın. E, teröristlerin elinden çocukları savaştan kurtaran bir kadın vardı. Hepimizin aslında acıları insanları ve dünyayı değiştirmekti. E, Oradayken e, kendi ülkemle hiç uyumadım. E, bağlantım gazeteciler aradı. İnanın sizler e, benim için çok kıymetlisiniz. Ucim ailesi için e, ve mücadele eden insanlar çok e, çok kıymetlisiniz. Ben e, basın mensuplarına, basın emekçilerine o kadar çok kıymet veriyorum ki beni orada yalnızdım. Birçok ülkenin ateşesi gelmişti, birçok kişi gelmişti. E, birazcık yüreğim burkuldu. Sonra gazetecileri gördüm. Türk gazetecileri görünce hocam senin için geldik dediler. <laughs> Ama ben nasıl sarıldım, o kadar mutlu oldum ki e, memleketin, biz nasıl bir milletsek illa böyle birbirimizi bir yerde bulmak istiyoruz. Seslendim orada e, ve anlattım ve şunu söyledim. Sorun siyasi değil, sorun kendi içimizdeki kötülerin görevini yapmaması. Bunu değiştirmek zorundayız. Bunu siyasallaştırdığımızda çözemiyoruz. O yüzden de bence siyasileri bu durumu çözmeye itmeliyiz. Yani onları bir araya getirmeyi halk olarak biz becermeliyiz. Çünkü onlar bir araya gelince tartışıyorlar. Onları bizim için bir araya getirip çocuklar için hareket ettirmek zorundayız. Böyle bir mantıkla bakarsak belki değiştirebiliriz. Ben bunu değiştirebileceğimize inanıyorum. Aslında bir şeyler vesile oldu ve biz bugün burada birlikte olduk ve daha çok insan birlikte olacağız. Yüz binlerce insan var ama bunu milyonlar yaptığımız gün bence biz dünyaya Türkiye örneğini göstermiş olacağız.
Muhteşem bir hikaye gerçekten. Hiç bölmek istemedim ama yani hikayede yürek burkan kısımlar var. Daha doğrusu bu gerçek yaşanmışlıkta. Bir, niye benim bir köy okulunda altı istismara uğrayan çocuk, bu arada konuşan altı çocuk, belki çocuklar yüzlerceydi bunca yıl içinde, yirmi iki yıllık bir sapıktan bahsediyoruz. yirmi iki yıl boyunca değil mi o okulda e, müdürdü.
Evet.
Çocuklarla iç içeydi. Bir de bu pedofili hastaları çocuklara yakın meslekler seçiyorlar. Maalesef onlarla iç içe olabilecekleri işlerin içinde fazlasıyla varlar. Neden benim ülkemde bütün kapılar bir öğretmenin yüzüne tak tak kapandı? Hatta öğretmenlik yapamaz hale geldi. Ya sen hiyerarşiyi aştın diye. Gittin şikayet ettin, basına çıktın diye de. Gitti Amerikalardan ödül aldı. Bu arada sana ödül verenlere de ödül veriyorum. Vallahi onları alkışlıyorum. Benim burada sitemim, ee, benim burada sitemim niye biz kendi değerimizi ödüllendirmeyiz ama neyse. Şimdi bundan sonrası önemli. Yani en azından iki bin on yedide Melania Trump Uluslararası Kadınlar Cesaret Ödülünü vermiş. Beklediği işareti almış Saadet Öğretmen.